DEM Parti İl Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun'un çağrısı üzerine partililer yangın söndürme çalışmalarına destek vermek amacıyla hızla bölgeye intikal etti. Yangının başlamasıyla birlikte Kayaönü ve Ahmet Hoca köyü kırsalında hızla yayılan alevler DEM Partilileri harekete geçirdi. İl Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun'un çağrısı üzerine yüzlerce DEM Partili araçlarıyla Karadağ mevkiine ulaştı. İtfaiye araçlarının ulaşamadığı noktalarda yerel halkla birlikte çalışan partililer, yanlarında getirdikleri tarım aletleri ve büyük yapraklı dallarla yangın söndürme çalışmalarına katıldı.
Kayaönü köyüne de çok yaklaşmış durumda. Acil itfaiye araçlarının gelmesi gerekiyor.
Kolektif bilinç ve dayanışma. Başkan Coşkun, Adıyaman'ın her sorununda halkın yanında olduklarını vurgulayarak ilk yardım, anlık afet durumları gibi Adıyaman'ı ve Adıyamanlıları ilgilendiren her konuda üzerimize düşen sorumluluğun farkında olarak hızlı aksiyon almaya devam ediyoruz. 200 dönümlük alandaki yangın yerleşim yerlerine sıçramadan kolektif bilinçle ve dayanışmayla söndürüldü. Katkı sunan Adıyaman için çağrıya cevap verip müdahaleye koşan tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum dedi.